Ve Boztepe'nin tam tepesindeyiz. Arkamda ne var? Ordu var. Ordu ve deniz. Çok güzel bir manzara. Şöyle. Burası da şöyle yamaç paraşütüne koşarak hop atıyorlar kendini dağdan aşağıya. Tabii şu anda gözükmüyor. Buralar hep deniz ama deniz kara gibi görünüyor gece olduğu için. Şurası şehir ve deniz. Bütün şehri seyrediyoruz. Buralar kafeler. Böyle kafeler.
Neyse en azından gezilmece son defa sağlıklasın.